Hırsız geliyor. Fakir. Bu takım arkadaşımız bu arada dostlar. Böyle bana hareketler yapıyor, şekil şukul. Anasını sikeceğim, haberi yok. Şimdi arkadaşlar hızlı yol yapımını göstereceğim size. Bunu herkesten bulam-, bulamazsınız çünkü biraz hileli. Şöyle hemen gidiyorum arkadaşlar.
Bir sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım.
Arkadaşlar bu stil eskiden işe yarardı. iki bin on sekiz yılları oyuncuları bilir.
Yeniler bilmez. Otlar bilmez. Yeniler bu ne amık diyor.
Şöyle ilk kilimizi alalım. Güzel. Bal kabağı düştü. Ne işime yarayacak bilmiyorum. Patlıyor. Patlıyor. Güzel bir Türkçeyle devam ediyoruz. Hemen yeşillere gidiyoruz. Gel buraya. İki kişiler arkadaşlar.
Yeşiller ne ya?
İki kişiler. Bakalım ne yapabileceğim. Eski bir taktik olan sos neydi lan? Yan gel Osman taktiği yaptık ve öldürdük ama biz de öldük. Eyvah, yatağımız kırıldı. Kaçmalıyız.
Ne taktiği? <laughs> Ne taktiği?
Yan gel Osman. Geliyorlar. Geliyorlar. Aa! Korkuyorum. Korkuyorum patron.
Yan gel Osman taktiği.
Aa! Öldüm arkadaşlar. Daha çok böyle video için kanala abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Sıradaki oyuna geçiyoruz. Hemen seriden geçtik. Oo, Herobrine geldi. Merhaba Herobrine. Oo, Herobrine bana saldırıyor. İnanılmaz. Aa!
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar lütfen like atın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aa, imdat.
Sünger tuvalet.
İmdat.